Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizler için iki fincan yorumlamak istiyorum. Pembe olanı kendiniz için olsun, kırmızı olanı da sevdiğiniz ya da düşündüğünüz kişi. İkisine de niyetlenebilirsiniz. Sevdiğiniz kişinin hem hayatı ya da neler karıştırıyor. En azından burada kendinize bir ışık tutabilirsiniz. Bakalım sevdiğiniz ve sizin fincanınızda neler çıkacak. Önce pembe olandan başlamak istiyorum. İlk fincanımızı açalım. İkinci fincanı da hemen peşine yorumlayacağım arkadaşlar. E, neyse falınız o çıksın haliniz diyelim. Rüzgar sizin için hep tersten esiyor. Dalgalı bir deniz gibisiniz. Bir türlü durulamıyorsunuz. Çünkü neden? Geçmişte hep sorunlu ilişkiler ya da sorunlu evlilikler yüzünden e, kendinizi toparlayamamışsınız. Sizle uğraşan çok insan var. Kadını da erkeği de. Kendinizi e, mutlu etmenin ya da temize çıkarmanın tek yolu artık radikal kararlar almak. Bunu kendiniz için yapmasanız bile e, çocuklarınız için yapmak zorundasınız. Sürekli bela kapınızda. Hastalık düzeliyor, hani e, maddi sorunlar başlıyor. O düzeliyor, sevdiğiniz ya da güvendiğiniz insandan darbe yiyorsunuz. Bakın burada dalda iki tane kuş oturuyor ve ortasında da tam bir kalp var. Sanki hala ondan haber bekler gibisiniz. Hala düzelme ya da size gelme modu içindesiniz. Ama yanıldığınız bir tane nokta var. Nedir? Başka bir daha hani e, o dalda bekliyor. İki kişi de e, bir insanı bekliyor aslında ve e, karşıdaki kararsız. Size gelse kesin mutlu olacak. Bunu biliyor ama diğer tarafa gitmezse her şeyini kaybedebilir. İki kişiyi de aslında idare etme peşinde. Aslında iki tarafın da ortasında duruyor. Ki hani sorun yaşadığında hemen diğer dala konsun. Az önce bahsettiğim aslında nedir? Radikal kararlar burada başlıyor. Ne kadar çok sevseniz de kendinizi ve aileniz için vazgeçmek zorunda olduğunuzu söylüyor. Aksi takdirde nedir? Burada bir yüzleşme var. İki kişiyle yüzleşeceğiniz görünüyor. Biri erkek, biri kadın. Önce erkekle, sonra kadınla. Buna hazır mısınız? Önce bu soruyu kendinize sorun. Bakın hemen sağ tarafta da bir balta var. Burada haklıyken haksız duruma düşeceksiniz. Ee, nedir? Ee, bütün ceza size kesilecek. Kurbanlık koyun, koyun gibi kısacası. Siz nesiniz? Sıradan basit bir insan mı? İstediği zaman gelecek, istediği zaman gidecek. Ee, ve bunu e, sorun önce kendinize. Bir de nedir? Bir hastalık var. E, aileden ya da e, çok sevdiğiniz birinin rahatsızlanması, bu çocuğunuz da olabilir. Belki kendi rahatsızlığınız da olabilir. E, ciddi bir maddi sorunla da karşı karşıya kalacaksınız. Belli ki e, nedir? Bu borçları ödemek için illegal yollara başvurmak. E, Yapmamanız gereken şeyleri yapabilirsiniz. Tam karşıda kayık var ya da gemi. Yükünüz ağır, daha da ağırlaşacak. Bir de çalıştığınız yerde hani nedir sorunlar oluşmaya başlayacak. Sürekli kavga ya da e, nedir stres içine girmek, kendinizi verememek ya da oradaki çalışan insanlarla bir tartışma ya da diyaloğa girmek. Belki başka bir kişi olsaydı bu gemi çoktan alabora olmuştu. Ama siz güçlüsünüz, dümeni tekrar tutun. Tabağa bakınca nedir? Ailenin üzerindeki yük ağır. Yeniden başlama, tekrar deneme, aileyi tekrar kurtarma. Çocuklarınız da, da bir yandan hani sorun ya da sıkıntı yaşıyor. Okulunda ya da işinde. Aslında sizin durumunuz tüm aileye yansıyor. Artık güçlenme ve toparlanmanın tam zamanı. Yeniden başlamak için önünüzdeki bu fırsatı iyi değerlendirin. Ee, ya siz insanları kullanmayı öğreneceksiniz ya da insanların boyunduruğu altında ezileceksiniz. Ve e, ezildiğiniz zaman da herkesi peşinden sürüklüyorsunuz. Herkes bu sıkıntılı durumu yaşıyor. Şimdi bakalım ikinci fincana geçelim. Bunu part iki olarak, pardon part üç olarak atıyorum ya da YouTube kanalımda tamamını bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sevdiğiniz ya da düşündüğünüz kişi için açıyorum bu fincanı da. Onun niyetine niyetlenebilirsiniz. Hadi başlayalım.